Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan denklem yardımıyla problem çözümünde e, sınavlarda çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. kırk dokuzuncu sorudayız. Hadi başlayalım. Pınar'ın kütlesi Zeynep'in kütlesinden üç kilogram fazladır. Zeynep'in kütlesi Ayça'nın kütlesinden dört kilogram azdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bu, bu zamana kadar çözdüğümüz sorularda bu tarz sorularla karşılaştık. üç dört tane bu tarz soruyu çözdük arkadaşlar. Ee, ne yapıyorduk? Önce isimleri yazalım. Pınar, Zeynep ve Ayça. Şimdi bize diyor ki Pınar'ın kütlesi Zeynep'in kütlesinden üç kilogram fazladır. Mesela <clears throat> Zeynep on kilo olsun. Pınar kaç olur? üç kilogram fazla olduğuna göre on üç olur. Zeynep'in kütlesi Ayça'nın kütlesinden dört kilogram azdır. Şimdi Zeynep Ayça'dan dört kilogram azsa Ayça on dört, dört kilogram fazladır. Yani on dörttür diyebiliriz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Ayça'nın kütlesi Zeynep'in kütlesinden dört kilogram fazladır diyor. Bakalım arkadaşlar, Ayça Zeynep'ten dört kilogram fazla. A şıkkı doğru. Pınar'ın kütlesi Ayça'nın kütlesinden bir kilogram azdır diyor. Pınar Ayça'dan bir kilogram azdır. Evet doğru. Ayça'nın kütlesi Pınar'ın kütlesinden yedi kilogram fazladır diyor. Ayça'nın kütlesi Pınar'ın kütlesinden. Şimdi arkadaşlar Ayça'nın kütlesi on dört, Pınar'ınki on üç. Bu yanlış bir bilgi. Zeynep'in kütlesi Pınar'ın kütlesinden üç kilogram azdır diyor. Zeynep Pınar'dan üç kilogram az. Yine bu da doğru bir bilgi. Farklı değerler verseniz de yine aynı sonucu bulursunuz. İki kardeşin yaşları toplamı otuz ikidir. Birinin yaşının bir bölü üçü, diğerinin yaşının bir bölü beşine eşit olduğuna göre iki kardeş arasındaki yaş farkı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Birininki x olsun. X bölü üç. E, diğerininki de y olsun. Y bölü beş. Biz bunu kaça eşitleyelim? K'ya eşitleyelim. X buradan ne yapar? üç K yapar. Y buradan ne yapar? beş K yapar. Bunların toplamı kaçmış? otuz ikiymiş. beş üç tane yapar? sekiz K yapar. sekiz K otuz iki ise otuz ikiyi sekize bölersem K'nın değerini kaç bulurum? dört. Şimdi dört K gördüğüm yere dört yazacağım. üç kere dört on iki. Şu on iki yaşındaymış. dört kere beş yirmi. Bu da yirmi yaşındaymış. Yaş farkı dediğine göre kaçtır? sekizdir diyoruz. yirmiden on iki çıkarsa sekiz kalır. Evet. Diğer sorumuz. Bir deponun üçte biri su doludur. Depoya on beş litre daha su konulursa dörtte üçü dolacaktır. Bu deponun tamamı kaç litre su alır diyor. Şimdi arkadaşlar burada e, burası bir bölü üç, burası üç bölü dört. Bunları eşitleyelim. Burayı dört ile çarpalım. Burayı üç ile çarpalım. Burası ne yapar? dört bölü on iki yapar. Burası ne yapar? dokuz bölü on iki yapar. Şimdi on beş litre koyunca e, dokuz bölü on ikisi doluyormuş. Yani bu aradaki fark arkadaşlar dokuz bölü on ikiden E, dört bölü on ikiyi çıkartırsam ne kalıyor? beş bölü on iki kalıyor. Bu beş bölü on ikisi on beşmiş. Şimdi arkadaşlar beş bölü on ikisi on beş ise ne yaparız? Böyle denklem kurabiliriz. Şurası x deponun tamamı olsun. on ikiyi ben buraya çarpı olarak atarım. Bölü buraya, beşi buraya bölü olarak atarım. Bununla bunu sadeleştirirsem üç, üç ile on ikiyi çarparsam otuz altı yapar. elli ikinci soru. Bir sınavda başarılı olanlar başarılı olmayanlardan on dört kişi fazladır. Sınavın başarı yüzdesi yüzde altmış olduğuna göre sınavda girenlerin sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar sınavda girenlerin sayısına x diyelim. X çarpı altmış bölü yüz. Şimdi e, başarılı olanlar eksi e, x çarpı başarısız kaçtır? kırk bölü yüzdür. yüzde altmışı başarılı ise yüzde kırkı başarısızdır. Bu aradaki fark kaçmış? on dörtmüş. Şimdi e, altmıştan kırk çıkarsa ne kalır? yirmi x. E, bölü yüzü karşıya atalım. Ne yapar? Çarpı yüz. bin dört yüz yapar. yirmiyi de buraya bölü olarak atarsak sıfırlar gider. yüz kırk ikiye bölersek yetmiş yapar. Biz x kişi sayısı demiştik. Sınava giren sayısı demiştik. Sınava yetmiş kişi girmiştir diyoruz. Evet. Ahmet ile Mehmet'in şimdiki yaşları toplamı otuzdur. Şimdi arkadaşlar yazalım. Şimdi bu Ahmet olsun. Ahmet, Mehmet. Şimdi diyor ki Ahmet ile Mehmet'in yaşları toplamı otuzdur. Şimdi Ahmet'in yaşına x dersem Mehmet'in yaşı ne olacak? otuz eksi x olacak. Ahmet'in dört yıl önceki yaşı, yani dört yıl küçülteceğim Ahmet'i. Mehmet'in yedi yıl sonraki yaşı, yedi yıl sonraki yaşı dediğine göre yedi yaş büyüyecek. yedi yıl sonraki yaşının yarısına eşittir. Yani burası bölü iki olacak ve bu buna eşit olacakmış. Şimdi buradan x'i bulalım arkadaşlar. iki ile çarparsam iki x eksi sekiz. Burası ne yapar? otuz yedi daha otuz yedi eksi x yapıyor. Eksi x'i bu tarafa getirirsem ne olur? üç x yapar arkadaşlar. iki x eksi x de bu tarafa artı x de geldiği için üç x yapar. otuz yedi eksi sekizi yanına getirsem artı sekiz yapacağı için ne yapar? kırk beş yapar. üç x kırk beş ise kırk beşi üçe bölersek x eşittir on beş yapar. X Ahmet'in yaşıydı. Şimdi arkadaşlar yaşları toplamı otuz ise Ahmet on beş ise Mehmet de on beş yaşındadır. Diyor ki Ahmet ile Mehmet'in yaşları aynıdır. Doğru olan budur. Ahmet Mehmet'ten küçüktür. Yani diğer şıklarda e, yanlış bilgi verilmiştir.
elli dördüncü soru. A okulundaki öğrencilerin yarısı erkektir. Bir tören için. Şimdi arkadaşlar yarısı erkekse yarısı da kızdır. Şimdi şöyle diyelim. Erkek ve kız. Şimdi e, erkek sayısı x olsun. Kız sayısı da x olsun. E, çünkü eşit yarısı. Ama burada x'i bulursak e, ya erkek ya kız sayısını bulmuş olacağız. Ona dikkat edin. Diyor ki e, kızlar eşit sayıda beş gruba. Kızları beşe bölüyorum. E, erkekler eşit sayıda on gruba ayrılıyor. Her bir kız grubundaki öğrenci sayısı her bir erkek grubundaki öğrenci sayısından yirmi fazla oluyor. Yani x bölü beşten x bölü onu çıkarttığım zaman arkadaşlar ne oluyormuş? yirmi oluyormuş. Tersine çıkarırsanız negatif çıkar, ona dikkat edin. Bunu iki ile çarpıyorum. iki x, bir x çıkarsa ne kalır? X kalır. X bölü on eşittir yirmiden x eşittir iki yüz yapar. Şimdi iki yüzü bulduk, hop hemen işaretlemiyoruz. Şimdi bize diyor ki bu okulda kaç öğrenci vardır? Şimdi iki yüz bulduğum erkek sayısı, diğer iki yüzde kız sayısı, toplam dört yüzdür. Bakın iki yüz şıklarda var, çeldirici, lütfen dikkat ediniz. elli beşinci sorumuz, bir miktar kalem altı kişi arasında eşit sayıda paylaştırılıyor. Bu altı kişinin her biri iki kalem eksik alsaydı bu kalemler on iki kişiye eşit sayıda paylaştırılacaktı. Buna göre diyor ilk paylaşımda altı kişiden her biri kaç tane kalem almıştır diyor. Şimdi arkadaşlar altı kişiden her biri, şu altı kişi şurada diyor ki altı kişiden her biri. Her biri x kalem almış olsa altı kişi kaç kalem alır? altı x kalem alır. Sonra diyor ki bu kalemler diyor eğer altı kişinin her biri iki kalem eksik alsaydı, yani x tane kalemden iki tane eksiğini alsaydım, ben bu kalemler on iki kişiye eşit sayıda paylaştırılacaktı. Ne yazarım? Böyle yazarım. Sorumuzun cevabı hangisidir arkadaşlar? altı x eşittir on iki çarpı x eksi iki, A şıkkı diyoruz. Evet. elli altıncı sorumuz. Ahmet tanesini beş T L ve on T L'den aldığı kitapların tamamına iki yüz otuz beş T L ödemiştir. Buna göre Ahmet en az kaç tane kitap almıştır diyor. Şimdi arkadaşlar en az dediğine göre pahalı olandan çok alması gerekiyor. Şimdi iki yüz otuz beş T L'nin, şimdi ben yirmi üç tane şundan alsam iki yüz otuz yapar. Yani yirmi üç tane on T L'lik alayım. Ee, geriye beş T L'm kaldı. Bu beş T L'yi de bir tane bundan alayım. Toplam kaç yapar? yirmi dört tane kale, pardon, kitap e, almış olabilir.
En az dediği için fiyatı fazla olandan daha çok alması gerekiyor. Pelin'in etiketlerinin sayısının yüzde yirmisi Duygu'nun etiketlerinin sayısının yüzde otuzuna eşittir. Hemen yazıyoruz. Pelin, Pelin'in etiketlerine P diyelim. Pelin'in yüzde yirmisi Duygu'nun kaça eşitmiş? yüzde otuzuna eşitmiş. Ee, eş, eşittir. Ee, Pelin ve Duygu'nun etiketleri toplamı iki yüz elli tane olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar burada şunları sadeleştirelim. Ne yapar? P çarpı yirmi D çarpı otuz. Şimdi burada arkadaşlar P'nin, e, Pelin'in etiketleri, Pelin'in etiketleri otuzun katıdır. Duygu'nun etiketleri ise yirminin katıdır. Bunların toplamı ne yapar? Toplarsam elli K yapar. elli K iki yüz elliyi elliye bölersem eğer arkadaşlar iki yüz elliyi elliye bölersem e, ne çıkar? beş çıkar. Yani bunu beş ile çarparsam Pelin'in yüz elli, e, bunu beş ile çarparsam Duygu'nun yüz tane etiketi vardır. Hangisi yanlıştır diyor. Duygu'nun etiketi yüz tanedir. Evet. Pelin'in etiketleri tüm etiketlerin yüzde altmışıdır diyor. Pelin'in etiketleri yüz elli arkadaşlar. Tüm etiketler iki yüz elli. Ee, bunu dört ile çarpın. dört ile çarparsam ne olur? altı yüz bölü bin yapar. Sıfırları silersem yüzde altmış yapar. Doğrudur. Pelin'in etiketlerinin sayısı Duygu'nun etiketlerinin sayısından elli fazladır. Şimdi bununki yüz elli, bununki yüz. Evet, elli fazladır. Bu da doğru. Demek ki yanlış olan buymuş. Yine de bakalım. Pelin ve Duygu'nun etiketlerinin sayıları farkı tüm etiketlerin yüzde onudur diyor. Sayıları farkı kaç arkadaşlar? elli. Tüm etiket kaç? iki yüz elli. Ee, yine bunu dört ile çarpabilirsiniz. dört ile çarparsam ne olur burası? iki yüz. Burası da bin yapar. binde iki yüz, sıfırları silersem yüzde yirmi yapar. Ama burada ne demiş? yüzde on demiş. elli sekizinci soru. üçte ikisinin iki eksi yarısından beş fazla olan sayı kaçtır diyor. Tekerleme gibi arkadaşlar. Sayıya x diyelim. üçte ikisi dediğine göre şöyle olur. iki bölü üç x. iki eksi dediğine göre eksi iki. Yarısı dediğine göre x bölü iki. beş fazla dediğine göre artı beş. Bu denklemi çözmemiz gerekiyor. ikiyi bu tarafa gönderdim. Artı iki burası ne yaptı? yedi yaptı. Bunu da bunun yanına gönderdik. Şöyle bir şey oldu. iki x bölü üç eksi x bölü iki. Bunu iki ile bunu üç ile çarpıyorum. Payda eşitliyorum. Karşısında yedi var, unutmayın. Ne yapar burası? iki kere iki dört x. üç x çıkarsa burası üç x yapıyor. dörtten üç çıkarsa x bölü altı eşittir yedi. Bölü altıyı çarpı olarak gönderiyorum. altı kere yedi kırk iki diyorum. Sorumun cevabı C şıkkı.
Evet. elli dokuzuncu soru. on altı üyesi bulunan Sağlık Yaşam Derneği'ne haftada iki üye, dört üyesi bulunan Kitap Sevenler Derneği'ne ise haftada altı üye kaydedilmektedir. Bu iki derneğin üye sayıları kaç hafta sonra eşit olur diyor. Şimdi x hafta diyelim. on altı tane üyemiz var. Şimdi haft-, x haftada iki üye eklenirse ne olur? iki x kişi eklenmiş olur. Ee, öbürünün kaç üyesi vardı? dört üyesi vardı. Buna da kaç haftada kaç üye geliyor? altı üye. Ha, x hafta dediğim için altı x oluyor. Şimdi iki x'i bu tarafa göndersem eksi iki x yapar. Burası kaç olur arkadaşlar? dört x olur. Ee, on altıyı da buraya gönderirsek arkadaşlar, on altıyı da buraya gönderirsek ne yapar? Ee, on altı dört da on altı dört çıkarsa on iki yapar. Ee, x eşittir on ikide on ikiyi dörde bölersem üç yapar. üç haftadır diyoruz. Şurada dördü eksi olarak gönderiyoruz. altmışıncı sorumuz e, diyor ki bir çiftlikte dikdörtgen şeklindeki tarlasını şekildeki gibi üç karesel bölge. Karesel bölge yani arkadaşlar kare şeklinde diyor. E, karesel bölgeye ayırarak biber, domates, salatalık ekiyor. Tarlanın çevresi iki yüz elli metre. Şimdi bunlar karesel bölge ise burası x ise burası da x'tir. Bakın burası da x'tir. Burası da x'tir. Burası iki x ise e, burası nedir arkadaşlar? Burası iki x'tir. Eğer burası kare ise burası da iki x'tir diyoruz. Şimdi çevresi e, üç x burada, üç x de karşıda altı x. iki x burada, iki x de burada, dört x. Toplanınca ne yapıyor arkadaşlar? on x. Peki çevresi kaçmış? iki yüz elliymiş. Eşittir iki yüz elli. iki yüz elliyi ona bölersek ne yapar? yirmi beş. X'in değeri yirmi beşmiş arkadaşlar. Diyor ki kaç metrekarelik alana salatalık? Salatalığın kenarı yirmi beş. yirmi beş çarpı yirmi beş ne yapar? altı yüz yirmi beş yapar. yirmi beşin karesi diyoruz. Amasya. altı birinci sorumuz. dokuz arkadaş masraflarını eşit olarak karşılayacakları bir gezi düzenlediler. iki kişi katılmayınca bir kişiye düşen masraf on dört lira arttı. Buna göre gezide yapılacak toplam masraf kaç lira olur demiş. Şimdi arkadaşlar iki kişi gelmezse masraflarımız yedi kişiye paylaştırılıyor. Eğer iki kişi gelirse masrafımız dokuz kişiye paylaştırılıyor. Aradaki fark on dört. Bunu dokuz ile çarpıyorum. Bunu yedi ile çarpıyorum. dokuz x'ten yedi x çıkarsa iki x kalır. yedi kere dokuz altmış üç eşittir on dört. on dört ile ikiyi sadeleştirirsem burada kaç kalır? yedi kalır. altmış üç ile yediyi çarpacağım. üç kere yedi yirmi bir, altı kere yedi kırk iki, iki de orada elde var kırk dört. Masrafım kaçtır? dört yüz kırk birdir diyoruz. Evet. altmış ikinci sorumuz.
Tekerlekli sandalye almak için düzenlenen bir kermeste el örgüsü hırkalar satılmaktadır. Bir adet tekerlekli sandalyenin fiyatı bir hırkanın fiyatının yirmi iki katından on beş lira fazladır. Hırkanın fiyatına x diyelim arkadaşlar. yirmi iki katı yirmi iki x yapar. on beş fazlası artı on beş yapar. Bir tekerlekli sandalye dört yüz elli beş. Yani bu dört yüz elli beşe eşitmiş. Hırka kaç liradır diyor. Hırkaya x dedik arkadaşlar. on beşi at-, atarız bu tarafa. Ne olur? sıfır, dört, dört. dört yüz kırk iki, dört yüz kırkı yirmi ikiye bölelim. Kaç katı? iki katı. Ee, buradan iki kaldı. Bir de sıfır var. yirmi. Ben dedim ki hırka, hırka fiyatı x olsun. X yirmi ise bir hırka kaç liradır? yirmi liradır diyoruz. altmış üçüncü sorumuz. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının oranı bir bölü ikidir. Şimdi arkadaşlar şöyle e, yazalım. Kız bölü erkek oran bölme işlemiydi. bir bölü iki yani x bölü iki x gibi düşünün. Bu sınıfa beş kız öğrenci geldiğinde yani artı beş, e, erkek öğrencilerin sayısının oranı kız öğrencilerin yine aynı oran üç bölü dört oluyormuş. Buradan denklemi çözersem eğer arkadaşlar x'i bulurum. Bana diyor ki ilk durumdaki kız öğrenci sayısı ilk durumda x'tir zaten. üç kere iki altı x çapraz çarpıyorum. dört x artı yirmi. dört x'i bu tarafa attık. iki x eşittir yirmiden x eşittir on. X on yani başlangıçta on tane kız varmış diyoruz. Son sorumuz arkadaşlar. <clears throat> Doğrusal bir yol boyunca şekildeki gibi altı tane fidan dikilmiştir. Bu fidanlar arasında ilk üç aralığın her biri son iki aralığın her birinden iki metre fazladır. Şimdi son iki aralık, bakın burası biraz daha dar. Burasına x diyelim. Burası da x. Bundan iki fazla diyor. Değil mi? iki metre fazladır. Yani x artı iki, x artı iki ve x artı iki. İlk üç aralık, son iki aralık. İkinci fidan ile beşinci fidan, yani şuradan şuraya kadar. Arasındaki aralık uzunlukları toplamı yirmi iki metre olduğuna göre birinci fidan ile ikinci fidan arasındaki aralık kaç metredir? Şurayı soruyor bize. Şimdi burayı toplayalım. bir, iki, üç x artı bir de iki, iki daha dört var. Bu kaçmış arkadaşlar? yirmi ikiymiş. Artı dördü gönderirsem eksi dört, yirmi ikiden dört çıkarsa on sekiz. üç x on sekiz ise x nedir? on sekiz üçe bölersem altı yapar. Şimdi bu altıyı istemiyor. Bizden birinci ile ikinci arasındaki mesafe altı ile iki, altı, iki daha ne yapar? sekiz. Yani x artı iki dediğine göre altı artı iki oluyor.
Sorumuz D şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan denklem kurmayı gerektiren problemlerle ilgili bu zamana kadar çıkmış soruları çözdük. Bayağı uzun oldu. dört video şeklinde oldu. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.